Belki Türkiye'de kalırız, bilmiyorum ama inşallah yani savaş bitince Lübnan'a geri döneriz, bilmiyorum. İlk başta çok korkmuştum sesten, yani çok korkutucu. Sonra zaman geçince sanki normal bir şeymiş gibi hissediyorsunuz. Yine de çok korkutucu. Şimdi zaman geçti ve normalleşiyor benim için.
I am Turkish Lebanese.
Ben Türk kökenli Lübnanlıyım. Sadece bu savaşın çok zor olduğunu söylemek istiyorum. Çok masum insan ölüyor. Bu yüzden çok üzgünüz. Lübnan'dakiler çok kötü durumda. İnsanlar yollara döküldü. Anlaşılan o ki savaş başladı ve ne zaman biteceğini bilmiyoruz. Ancak insanlık için savaşın bitmesi ve insanların öldürülmesinin sona ermesi için herkesten ve tüm ülkelerden karar alınmasına yardım etmelerini istiyoruz.
Bombalama yüzünden. Bizim oturduğumuz, yaşadığımız yer de o bombardımanın olduğu yere yakın, komşu sayılır. Sürekli evin içerisinde işte her bomba düştüğünde sallantı, pencereler açılıyor, kapanıyor, kapılar ses çıkartıyor. Çocuklarım var, iki çocuğum var, eşim var, kayınvalidem var. İşte bir şekilde artık dayanamadık yani.
We live in Beirut.
Biz Beyrut'ta yaşıyoruz ve burası saldırıya uğradı. Türkiye vatandaşlarını ülkeye getirdiği için mutluyuz.
نتشكر الدولة التركية انه فكرت تاخذ
20 yaşındayım. Türk devletine Lübnan'daki vatandaşlarını tahliye ettiği için müteşekkirim. Büyük bir baskı altında ve zor şartlarda yaşıyorduk. Üniversitemizi, Lübnan'daki evimizi terk edip Türkiye'ye gidiyoruz. Buradaki durum çok zordu. Psikolojik olarak büyük bir baskı altındaydık. Türkiye'ye bizi düşündüğü ve aldığı için teşekkürler.
يعني أنا هيدا الحرب عشناها.
Bombardıman çok şiddetliydi. Biz 3-4 defa savaş yaşadık. Son savaş 2006'daydı. Çocuklarım küçüktü. Kızım 1,5 yaşındaydı. Şimdi durum o zamandan çok daha zor. İsrail kesinlikle merhamet göstermiyor ve saldırılar çok çok şiddetli. Çok korkuyoruz. Devletimize çok teşekkürler. Bize değer verdi.